Sayın Başkan, değerli öğretim üyeleri, ben Şevket Öznur, Yakın Doğu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretim üyesiyim. Makaleye hazırladığımız arkadaşım ise Milli Arşiv ve Araştırma Dairesi Müdürü Ecdan Satrazan. Bugün sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çocuk edebiyatı kitap seçimleri ölçütleri ile ilgili bir bildiri sunacağız. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bilineceği gibi eğitim ve insan çok önemlidir. Bu nedenle çocuk kitaplarının seçiminde öncelikle bu konuya dikkat etmek gerekiyor. Toplumların geleceğine yön veren başat faktörlerden bir tanesi de eğitimdir. Eğitim ister kasıtlı ister kasıtsız yapılsın toplumun bireylerini etkiler. Devlet eğitim yoluyla istedikleri vatandaş tipini yaratmaya <clears throat> ihtiyaçları olan nitelikli insan gücünü yetiştirmeye çalışırlar. Öğretmen, öğrencilerin özgür düşünmelerini sağlayan, onların sahip oldukları yetenekleri ortaya çıkarmasına yardımcı olan bir rehberdir. İlkokul çocuklarının düşünsel yeteneklerinin gelişmesi, ileride eleştirici, sorgulayıcı birer birey olabilmelerini sağlayan okuma alışkanlığıdır. Okuma alışkanlığının sürekli olabilmesi için kitapların dikkatlice seçilmesi gerekir. Kitap seçimi. Kitap seçimi bir birikim sonucu oluşur. Bu birikimin oluşmasında en önemli etkenlerden seçme ve alımlamadır. Bu seçme kültürle olur. Bu kültür çok okumayla doğru orantılı olarak gelişir. Bize bir şeyler katabilecek olan her kitap bir sonraki seçimdeki yanılma payımızı azaltacak. Bu bağlamda alımlama gücümüzü de artıracaktır. Bu bakımdan öğretmenlerin okuma uğraşını öğrencilere kazandırması gerekmektedir. Bu uğraşı kazanan kişiler zaman süreci içerisinde iyi kitapla kötü kitabı, iyi yazarla kötü yazarı ayırt edebilecek alımlama gücüne ve kültürüne ulaşacaktır. Benim çocuğum okumayı sevmiyor. Okuma alışkanlığının kazandırılmasında etkili olan etmenlerin başında aile gelmektedir. Evine kitap girmeyen bir ailenin çocuğunda okumayla ilgili olması beklemek kuşkusuz iyimserlik olur. Bu açıdan benim çocuğum okumayı sevmiyor diyen bir annenin ya da babanın öncelikle kendi kendilerini sorgulamaları gerekir. Kendileri okumayı yeterince zaman ayırabiliyorlar mı? Eve ne kadar kitap, dergi, gazete giriyor? Okudukları hakkında kendi aralarında konuşup tartışmaya ne kadar zaman ayırıyorlar? Çocuk görerek ve yaşayarak öğrenir. Ayrıca kitap okuyalım. Kitap okumaya ailelerin çocuklarında bazı zaman okumayı tepkiyle karşılama söz konusudur. Çünkü anne babalar okudukları hakkında hiçbir şeyi konuşup tartışmıyorsa, paylaşmıyorsa buna karşı çocuk tepki doğurur. Çocuk okuduklarını yetişkinlerle paylaşmak, anlatmak ve konuşmak ister. Bu bağlamda okuma alışkanlığının kazandırılmasında tek etmen aile değil, tabii ki öğretmen de önemlidir. Ve okul. Okuma kültürü gelişmemiş ailelerde yetişen çocukların tek şansı okuldur. Bu çocuklara okumayı özendirmede en büyük görev öğretmenlere düşmektedir. Ancak öğretmenlerin kitap seçiminde bağımsız olmadıkları bilinen bir gerçektir. Öğretim programları, zaman baskısı ve benzeri sorunlar onları ister istemez sınırlamaktadır. Yine de okumayı seven bir öğretmen ne yapıp edip bu alışkanlığı öğrencilere kazandırmaya çalışır. Önemli olan bu alışkanlığı rastlantısal olarak değil, bilinçli olarak yapabilmesi, okumayı özendirmede nasıl bir yol ve yöntem kullanacağı bilincinde olmasıdır. Bilinçli öğretmen. Öğretmenin bilinçli yaklaşımı okuma kültürünün olmadığı bir ortamda yetişen bir çocuğun ilgisini çeker. Öğretmen otoriter, ezberci eğitime karşı çok yönlü ve eleştirel düşünmeyi temel alan çağdaş eğitim anlayışını benimsemişse kitap doğru seçmekle kalmayacak, aynı zamanda öğretim programının içerisinde yer alan okuma parçalarına da eleştirel bir yaklaşım getirebilecektir. Bilinçli bir öğretmenin okul kitaplarını eleştirel bir açıdan gözden geçirmesi, hangi kitapların hangi yaştaki çocuklara ne açıdan uygun olduğu belirlemesi gerekir. Yol gösterici öğretmen. Kitap alımında öğretmenin öğrencilere yol göstermesi, onlara somut öneriler getirmesi gerekir. Kitap seçiminde nelere dikkat etmeleri gerektiğini kitap örnekleriyle, derslerle gösterilmelidir. Bu bağlamda öğretmen kesinlikle buyurganlıktan kaçınmalı ve çocuklarla sürekli olarak diyalog içinde olmalıdır. Aksi halde çocuğun kitaba hiç ilgi göstermemesi söz konusu olabilir. Sınıf içinde seçilen bir grup öğrenci kitaplık oluşturulabilir. Böylece kitapların temiz tutulması, buruşturulmaması, yırtılmaması için çocuklar arasında bir denetim mekanizması sağlanabilir. Çocuk yayınlarının özellikleri. Çocuk yayınlarında gerek biçim gerek içerik bakımından bir takım özelliklerin bulunması istenir. Birçok ciddi araştırmalar ve yaygın uygulamaların sonunda tespit edilen bu özellikleri taşıyan eserler çekinmeden çocuklara tavsiye edilebilir. Eserlerde kullanışlı, kolay okunurluğu, çekiciliği ve dayanıklılığı sağlayan biçimsel özellikler, eserin sanat değerini eğitim ve öğretim yönünden etki derecesini belirleyen bir takım içeriksel özellikler bulunmaktadır. Çocuk yayınlarının biçimsel özellikleri. Büyüklük. İlkel olarak çocuk yayınlarında boyutların içerikle uyarlılık göstermesi istenilir. Aslında çocukların sürekli olarak aynı boyutlarda hazırlanmış eserleri okumaktan hoşlanmadıkları bir gerçektir. Çocuklar değişik büyüklükte kitapları karıştırmaktan ve okumaktan zevk duyarlar.
Bunlarla birlikte kitapların hacim ve ağırlık bakımından kolayca taşınma ve kullanma elverişli biçimde olmaları gerekir. Belirli bir dizide çıkan kitaplar aynı boyda hacimde olması evlerde kişisel kitapları kurmaya çalışan çocuklar için çok önemlidir. Çocuk kitaplarının 16'ya 23 santim büyüklüğü olması normal sayılır. Kağıt cinsi. Çocuk kitaplarında kullanılan kağıdın mat, yani parlak olmayan cinsinden bir kağıt olması, bunun yanında dayanıklı ve kaliteli olması gerekir. Çoğu çocuk kitaplarının ve dergilerinin resim ve fotoğraflarının silik bir durumda bulunmasını, hele renkli basıldıkları zaman hiç iyi bir izlenim bırakmamaları başlıca nedenlerden birisidir. Çocuk yayınlarında normal aralıklar veya normalden çok aralıklı satırlar dizilmiş sayfalar tercih edilmelidir. Çocuk kitaplarında genellikle sayfa kenarlarında geniş boşluk bırakılması uygun olur. İlkokul birinci devre öğrencileri için paragrafların kısa tutulması bir kural olarak benimsenmelidir. Çift sütun olarak düzenlenen sayfalar yerine tek sütun olarak düzenlenen sayfalar okuma rahatlığı yönünden daha iyidir. Bir kitap veya dergi sayfasının düzeninin o sayfada bulunan resim ve fotoğraflardan daha büyük ölçüde etkiler. Metinde kullanılan harflerin boyu özellikle 1. 2. sınıf öğrencileri için 12 punto, diğer sınıflar için 10 punto olabilir. Çocuk yayınlarında yer alan yazıların dil bilgisi bakımından aksak yönlü bulunmamalı. Yazım kesinlikle birlik olmalı, noktalama işaretlerine dikkat edilmelidir. Sade, açık konuya uygun olmaları şart alanır. Kitap veya dergilerde çıkan resimler eğlendirici, neşe verici, güldürücü ve her şeyden önce sevimli olmalıdır. Resimler metin veya sayfanın en uygun yerinde konulmalıdır. Resim ile metin sayfa bakımından bir bütünlük oluşturmalıdır. Yazarın eserinde sürekli olarak belirtmeye çalıştığı temel düşünce ve görüşlere gösterdiği ana yönelimlere tema denir. Yetişkinlere özgün eserlerde olduğu gibi çocuklar için yazılan eserlerin de temanın hiçbir duruksamaya yol açmayan biçimde açık ve seçik belli olması gerekir. Herhangi bir konuyu ele alıp onu belli bir yazı türünde isteyecek olan sanatçı, okurlarına ne gibi düşünce görüşleri kazandırmakta, onlara ne gibi tavır ve alışkanlıkları geliştirmek istediği bilinmesi önemlidir. Teması belirsiz ve değişik yorumlara elverişli eserler çocukları kararsızlık ve yanlış anlamlara sürükler. Bu seçimde tabii bu konunun seçilmesi çok önemli. Yine kahramanların yayın içerisinde seçilmesi önemli. İşte bir avcı veya bir çocuk ve kardeşi, ördek ve yavruları, yani az sayıda kahramanın bulunması. Plan, bir eserin yapısını ve iş düzenini önceden tasarlamayı sağlayan, yazma ve işini bir disipline bağlayan araçtır. Yazar temayı, konuyu ve konunun gerektiği kahramanları tespit ettikten sonra düşüncelerini, duygularını ve değişik yaşam durumlarını bir araya göre anlatır. Dikkatle hazırlanmış bir plan aracılığıyla eserin ana düşüncesi kolay anlaşıldığı gibi başlıca olaylar ve kahramanlar da ayrıntı içinde kaybolmaz. Başlangıç, gelişim ve sonuç gibi evreler birbirinden doğal biçimde izler. Kısaca iyi bir plan olayları, durumları, düşünce ve duygular arasında uyumlu bir ilişkinin gerçekleşmesini sağlayan eser okur üzerinde etkiyi artırır. Tabii dilin çok iyi olması önemlidir. Anlaşılır olması gerekir, özenli olması gerekir. Genel olarak çocuk kitapları çocuğun gelişiminin düzenine uygun konuları işlemeli, dil yalın, kavram açık, seçik olmalıdır. Konular ilgi çekici biçimde sunulmalıdır. Bunları böyle biraz önce söylediğimiz gibi madde madde açıklayabiliriz. Tabii Kuzey Kıbrıs'a geldiğimizde bu araştırmada biraz önceki anlattıklarımızın dışında ki nasıl olması gerektiğiyle ilgili 3 bölgede, Lefkoşa, Mağusa, Güzelyurt bölgelerinde 30 öğretmene anket yapılmış ve bu anket sonucunda nasıl kitap seçimleri olması gerektiğini öğretmenlerin görüşleri vardır. Unutulmaması gerekir. Kıbrıs'ta çocuk yayınları Türkiye'deki gibi çok fazla değil. Yani Kıbrıs'ta üretilen daha çok masallardan, efsanelerden, geleneksel masallar, efsanelerden derlenip, resimleyip çocuklara anlatılmaktadır. Ve bu sayı çok azdır. İşte öğretmenlerin önerdiği görüşte sınır seviyesine uygun resimli eğitici, çocuğun ilgisini çekecek, eğlendirici kitapların olması gerektiğini, edebi türleri sayıda, yaşlarına uygun harf bulma sayfa sayısı olan kitap, çocuk klasikleri, işte sosyal içerikli çocuk romanları, macera ile ilgili öğretmenlerin görüşleri vardır. Öğretmenlerin kitap okumanın yararlarına ilişkin görüşleri de işte aşağıda saydığımız gibi sözcük dağarcığını, bilgi dağarcığını, Türkçeyi düzgün konuşmayı sağlar ilişkin görüşleri madde madde sizlere verilmektedir. Sonuç ve önerilerimiz bu araştırmada bizlere öğretmenlerin çocuk kitaplarının seçimine ilişkin ilkeler konusunda bilgi sahibi olmak istediklerini ayrıca göstermiştir. Bu bağlamda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hizmet İşi Eğitim Kurslarında düzenlenecek çocuk kitap seçimleriyle ilgili öğretmenlere bilgilendirilmeler yapılmalıdır. Hizmet içi eğitimin çok önemli olduğunu buradan <clears throat> sizlere vurgulamak ve söylemek istiyoruz. Tabii bu çocuk yazını edebiyatımızda çok önemli bir noktadır. Türkiye'de son zamanlarda üretilen çocuk kitaplarıyla Kıbrıs'ta üretilenlerin arasında dağlar kadar fark vardır. Çünkü Kıbrıs'ta üretilen sayı yılda 5-6'yı geçmemektedir. Ama Türkiye'de de bu sayı çok artmaktadır. Ama Türkiye'de de şöyle bir tartışma vardır. Kitap okuru kadar kitap yazarı da vardır. Yani çok bir kitap yayını yapılmaktadır. Çok üretim yapılmaktadır. İşte bu bizim çocuk edebiyatındaki kitap ölçütleri dikkate alınırsa veya diğer araştırmacıların da önerileriyle daha düzgün uluslararası seviyede geleneklerimizi koruyarak ama gelenek göreneklerimizi korurken yerli üretim yazınsal türlerimizi korurken, masallarımızı, efsaneleri derlerken bunları pedagojik şekilde bu anlattığımız ilkeler seviyesinde çocuklara vermezsek ileride büyük sorunlara yol açabileceğini, büyük sorunların olabileceğini görmekteyiz. Hele hele bu sıkıntılı dönemde, evde olduğumuz bu dönemde, uzaktan eğitimin yapıldığı bu dönemde bu söylediğimiz ölçütlerin, yani çocuk ve ailenin birlikte olması, birlikte zaman geçirmeleri, okudukları kitapları birbirlerine önermeleri, tartışmaları çocukların gelişiminde, ailelerin gelişiminde çok büyük etken olacağına inanmaktayız. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Soru ve cevaplarınızı bekliyoruz.